Kur'an'ın koruyucusu Allah. Ama Cenab-ı Hak o Kur'an'ı Müslümanların, müminlerin üzerinden korur. Evet. Biz müminlerin üzerinden korur Cenab-ı Hak Kur'an'ını. Biz koruyucusu Allah deyip kenara mı atacağız? Kenara atarsanız ayet-i kerime diyor, ne diyor? Yeni bir kavim getiririm. Ben onları severim, onlar da beni sever. Yeni bir kavim getiririm. Onlar beni sever, ben de onları severim. Eğer siz dininizde gevşeklik yapar, yolunuzda gevşeklik yapar, siz istikametinizden gevşeklik yaparsanız Allah yeni bir kavim getirir. Onunla dinini yaşatır yeniden. Ama o siz olmazsınız. Allah yeni bir sufi getirir ama o sen olmazsın. Yeni derviş getirir, sen olmazsın ama. Evet. Ben otuz beş yıldır burada oturuyorum. Ben otuz beş yıldır burada oturuyorum. Evet. O olmuyor. Boşta kalmıyor. Boş kalmaz. Senin yerine birisi gelir oturur. Hiçbir yer hiçbir zaman boş kalmaz.